Bırak. Sonra ver.
Abi.
Necdet amca salsana sepeti Hakkı'ya. Hakkı'ya salsana sepeti. Hakkı koy içine. İyi hadi.
Hadi iyi bayramlar.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar. Bayramınız kutlu olsun.
Bayramımız mübarek olsun.
Kutlu olsun, mübarek olsun. Küçüklerimin gözlerinden, yanaklarımın akranlarından, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Rabbim nice bayramlara kavuştursun inşallah. Bizler de yerimize aldık. Evet. Şimdi törene geçiyoruz. <laughs>
Tut elimi.
Bayramlaşma töreni benim de arkadaşlar. Sabaha kadar nöbet tuttum. Diş ağrısından. Şu an ilaçla duruyorum. Evet. Ben de büyükten küçüğe doğru önce bir şekerimizi, çikolatamızı alalım.
Ben buraya ver.
Hep annenlerinde.
Tamam. Bayramlaşalım bakalım. Ben şimdi bunu yiyemem tabii ama şöyle
Yeme yavrum, yeme, yeme, yeme.
sonra yerim.
Niye cebine mi koyacaksın?
<laughs> Şunu alayım. Tamam.
Babacığım ben ötekini alacağım ben.
Önce anneannene başlasana.
Sana verdim.
Sen de.
Anneannene ver. Ben de ötekinden alacağım.
Anneanne.
Buna hangisi?
Ha? Onlar ne?
Sen kaynanacığım bak onu yiyemezsin. Al sen bundan ye.
He, ondan da al bir tane gofreti.
Oo, nerede ben de onlar?
Gofret değil çikolata.
Al.
Ha.
Eyvah eyvah.
Tamam.
Tamam fazla yeme sen.
Yerim.
Bu taraftan kızım. <laughs>
Ben ondan istemiyorum.
Ben de onu istemiyorum.
<laughs> Çikolatadan yiyeceğim.
Aa, çok buldular.
Ben şundan aldım.
Çok buldunuz, beğenemiyorum.
Teşekkür ederim.
Yani önce büyüklerden başladım.
İstiyor musun anneanne? Anne bana yok mu?
Bu ne?
Bir tanesi böyle içinde reçel gibi çıktı şekeri.
Hakkı. Ulan yok.
Ama
Şundan al.
Babanın
elimde oldu.
At ağzına.
Ha.
Çikolata, çikolata.
Hüseyin ne yapıyorsun?
Çikolata ya.
Ben yiyebilir miyim bunu?
Sütlü sütlü yersin.
Yersin yersin.
Yok.
Hayır.
Yersin.
Hafif.
Alacak mısın bunlardan?
Ha tamam.
Tamam.
Yedim artık yeter.
<laughs>
Tamam ananı fazla vermeyin.
Anam kolonya dökeyim mi?
Yok.
Dökeyim.
Abla ablaya muhtaçtır.
Abla
Hadi bakalım.
Ay inşallah bir şey
Yok be.
Nasılsın? İyi misin?
Vallahi gerçekten bugün çok
İyi.
Maşallah.
Allah afiyet versin. Artık
Annemle yakaladık bu hafta.
Biz bir şey yiyemedik.
nice bayramlara.
Amin senin de olsun.
Sen ne yedin?
Aa, öpme be.
Ne yedin?
Ha.
Öptüm öptüm.
Ne yedin?
Yoksa para vermezsin sen.
<laughs>
Alırım yok.
Para vermezsin diyor. <laughs>
Öpmesin para vermezsin.
Verecektim vazgeçtim böyle söylediğin için.
Bak şimdi hakkı geliyor.
Bak şimdi sen benim elimi öpürdün mü?
Ne?
Gitti bakayım.
Hayır lan yaşlandırıyoruz beni.
<laughs>
Aa, başıma gelenler.
Ne
Bana öptürüyor, çocuklar
Ay.
Ah benim
öptürmüyorlar.
Hakkı bir haftadır el öpüyor.
çıtırsın benim.
Evet İrem.
Çıtırsın benim.
İyi bak.
Oy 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 oy.
Sen gene pamuk kızım benim.
Bayramın mübarek olsun de.
Oy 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 oy.
Anam için pamuk.
Nice bayramlara yavrum.
Pamuk kızım benim.
Oh.
Pamuk.
Anne.
Hayırlı bayramlar.
Evet.
Hepimizin bayramı kutlu olsun.
Ay. İyi bayramlar bebeğim.
<laughs> Hadi iyi bayramlar.
Oy prensesim benim. Güzel kızlarım benim.
Senin prensesin benim pamuk kızım.
Evet. Rabbim nice bayramları yaşasın yavrum.
Amin inşallah.
Hadi şimdi paralara geçelim.
Ne?
Oh. İyi bayramlar.
Ha?
Elif boyuna gelmiş vallahi.
Tamam.
He?
Boyuna gelmiş.
Tamam vereceğim.
Bekleyin. Bir törenimiz bitsin.
Allah kaç yaş yaşlandım bugün.
Ya ben çok seviyorum el öptürmeyi.
<laughs> Ya vallahi billahi. Hadi bayram kutlu olsun.
Hadi senin de. Kalk.
<laughs> Öp bakayım kocanın elini. İyi bayramlar yavrum.
Evet doğru. Aslında ilk önce Elif senin elini öpmeliydi sonra bize.
Olsun.
Niye?
Öncelikle.
Ama sen de bahşiş verecektin.
Büyüklerden ya.
Veriyorum işte.
Ne verdin?
O ne be?
O ne be?
1 lira.
1 lira.
Bu ne ya? Ben valla.
Aa.
<laughs>
Baba, bu para mı?
<laughs>
Bizde de 25 kuruş versin.
Dur bakalım önce annene verecek.
Ne 50 lira?
Birer lira yaptırdım ben size.
Ne 50 lira?
Hadi ben vereyim bayram harçlığımı.
He?
50 vereyim.
Şey, bunları alın koyun yerine.
Artık maaşta hadi 30 da öyle veririm.
50. Ver şunu.
50'ye tamamlarız, tamam mı?
Yapma 50 para yeter.
Taksitle.
20 20.
20 öyle veriyorum. Maaşta da vereceğim 30.
Tamam 20 ver.
Tamam mı?
Tamam.
Sıraya geçin.
Anneannem sen de ver.
Hakkı ne dedim ben
Sen de.
Sıraya.
sana?
Sıra olun bakalım. Sıra olun. Sıraya geçin.
50'yi kim verdi?
Şey Hakkı bunları koysana yerine sonra yeriz.
Bana da mı 50?
Sana da evde ne yapayım?
Şu masaya koy.
Anneannenden aldın mı harçlığı?
Sıraya geçecekler.
Al.
Okul sırası gibi.
Aa bak.
Sen niye girdin sıraya?
5 lira 5 lira vereyim deme.
Anne bu da girdi sıraya.
O da girecek evet. Hüseyin bak.
30 ver.
Dur.
Hadi gelin <laughs> sırayla.
Tamam mı? Eksik mi bilmiyorum. Yastığın altında dağılmış.
100 lira. Evet. 10 daha.
Hadi yalvar.
Gel buraya teşekkür et. Kaç aldın anneannenden?
30. 100 lira var.
20 de benden.
100 var.
100 aldın.
Sana onu güzel.
100 oldu.
Öptü öptü yavrum. Öptü annesi.
Tamam hadi yavrum.
Hepinizi yanaklarımdan öpeyim. Hadi ben biraz.
Ben senin
Yanaklarımdan.
Ama sakın öyle acıma. Düş paran düşer.
Ben biriktireceğim.
Hakkı.
Sen de aldın mı?
Efendim baba.
Gel bak cebine nasıl koyacağını göstereyim.
Anneme.
Bana?
Ben biliyorum.
sonra çantamda bir kısım parası.
Bana sonra mı vereceksin?
Evet.
Bozuklarını da alayım.
<laughs>
Bu ne?
50 verdim işte.
Tamam ver bozukluklardan.
Oo.
Babamı soyuyor.
Soyguncu bunlar.
Yok lan yok yok.
Ay deminki birlikler vardı.
Bayramı dört Hüseyin bayramı dört gözle beklemişler.
Ne?
<laughs> Al hadi al.
Vallahi billahi. Kimse Hüseyin'e para vermiyor ya.
2 lira da bende kaldı.
Bak. Bak.
<laughs> Cep delik, cepken delik. Kız ayların bari.
Neyse ben sana veririm.
Ah, ah.
Ne?
Ben oğluma veririm.
Olsun. Sağlık olsun abi.
Çikolata da güzelmiş. Ama bir tane vereyim harçlığın şimdi.
<clears throat>
Kaçtı şimdi?
Elif senden bir şey isteyeyim.
Hı.
Çarpam gitti.
<laughs> Ne?
Para çantamı getir hem de suyumu ver ne olur. Boğazına yapış.
Ne yapacağım bacağını?
Bugün bayram ya.
<laughs> Ne?
Suyumu da ver.
Şov mu yapacaksın, havaya mı atacaksın?
<laughs> Niye gazino mu burası? Hava metin yani.
Ben astrolist miyim lan?
Asos atlı para.
Atmıyor mu? Alıyor değil mi?
Tabii Asos alıyor. Asoslar vampir gibi.
Şeyle mi ki?
Önce Necdet abiler gittiler diye bayramlaşmaya.
Ya.
Haftaya gitti mi Hakkı? Çıktı mı?
Ne bileyim ben yavrum.
Biz de çıkacaktık ama ikinci gününe bırakayım dedim.
Ya. Şimdi hep beraber.
Gelen giden oluyor ya. Buraya sehpayı koyayım.
20'lik var orada. Çıkar.
Yana mı koyacaksın suyu?
İki 20'lik var al onu.
Ne yapacağım?
Bir sana biri Hüseyin'e.
Hüseyin! Hüseyin çok 20'leri be. Onları vereyim ona.
Ay.
He?
Onlar dışarı çıkıp arkadaşlar diyor ki
<laughs> Hüseyin! Gel yavrum.
Ya.
Ben aldım. Sen de al harçlığını. <laughs>
çay para arkadaşlarını görürse.
Adetten.
İlhan gel yavrum.
<laughs>
Aa, verdik ya ona.
Kırmızı istiyormuş Hüseyin bir utanıyor.
Teşekkür ederim.
Aa, kırmızı ay başında gel.
Ben bir dakikada 150 attım.
Ay başında gel kırmızıya.
Ben bir dakikada 150 dağıttım. <laughs>
Ne yapmış?
Bir dakikada 150 dağıttım diyor. <laughs> E bak böyle böyle çıkaracaksın 20-30.
Sen babası çıkaracaksın tabii.
Gülüyor.
Hani Hakkı nerede geldi mi? 25 dakika.
Ben de düzelteyim. Bunlar şimdi bana indiregen de ha.
Anne 103 liram var.
Daha dayımdan da isteyeceğim harçlık şimdi telefonda.
Anne
Bayram harçlığım nerede diyeceğim at.
103 liram var.
Aferin.
Al 2 lira daha 105.
Ha?
Bu biriktirir.
Hakkı'ya söyleme de. Sıra. Onu öyle bırakırsan Hakkı gelir kurcalar işte. Sakla kumbarayı. Evet. Bir karnımızı da doyuralım.
Allah selametini versin.
Değil mi?
Boğazım sızlıyor.
Lira gitti.
Nereden verdin çikolatayı?
Ne o?
Anne 2 lira versin 105
He?
Sütlü.
lira oldu.
Tamam.
Selametini versin. Geldi.
Ama şimdi saklamam lazım.
Ana zaten vampir gibi.
Anne.
Duymasın.
Vampir diyor bana.
Kendisine Drakula.
<laughs> Drakula dedi.
O benim kızıma derse.
Şimdi bu evden
<laughs>
bugüne kadar en zengini bendim, en fakiri ben oldum.
Olsun, Allah fakir bölüğünden ayırmaz.
Fakir bölüğünden.
Fakir bölümden aman.
Ay dişim ağrıyor zaten.
Bir kadem yukarı çıkarsın.
Ama ilk önce her şeyin başı sağlık olur.
Hüseyin.
Onu söyle.
50 kağıt daha versene.
Ha, ben de yok yok diye karısına 50-50 çıkarıyor.
O 20 lira para var cebimde. Onu mu vereyim?
Kimse bana bir şey vermiyor, bir mendil bile.
Bas bas paraları Leyla'ya.
Sen de anandan alsaydın. <laughs>
Ha.
Şimdi boş ver. Şov sonra. Annem bayram bitiminde bana ama böyle paraları atıyor. Yüz... <laughs> Hüseyin'e söyleme diyor. Al koy kenara diyor.
Ne, rüyanda mı?
E?
Rüyanda mı?
Aşk olsun. Yapmıyor musun?
Ya o başka.
<laughs> Aa, bu ne yapıyor kız?
Ekmek tuz parası.
Çikolata kutusunu almış önüne.
Kim o?
İrem.
Tövbe, al şunu ve krize girecek.
Yavrum bitmez o ya.
İrem saçmalama. Ye bir tane, hadi iki tane tamam.
Tek tek hepsinden yiyor. Bitterli, sütlü.
Niye?
Hayır kızım, hayır yapma anne.
Bir şey olmaz.
Gene evde kalsın, gene yersin.
Bir paket çikolata yiyor. 4 tane değişik değişik ye bitterli, onları yiyor. Ama sabah ne yaptık biz? He? Ağlaştık değil mi yavrum? Ona göre.
Anne.
He, anne. Evet şimdi ben bunları ortadan kaldıracağım.
Sabahleyin çocuk haklı.
Misafir <laughs> geldiği zaman çıkaracağım.
Anne bak.
<laughs> İrem yokken kaldır.
Evet. He?
Öğrenmesin yerini.
Çıkmam.
<laughs>
Ay çok güzel lezzetli.
Diş ağrısından hepimiz gideceğiz herhalde.
İrem. İrem sakin ol kızım, yapma. Ye bir tane, iki tane ye tamam.
Evet İrem. Sonra yine.
Evet.
Diğer tabağı da aldım şimdi.
Ben ne diyorum, o ne diyor.
Böyle nasıl kilo verecek?
<laughs> Kilona bak diyor.
Ben mi?
He.
Ay keşke benim gibi olsa.
<laughs> Bas bas paraları Leyla'ya. Anne bir daha söyle.
Niye?
Hüseyin göbeğini.
Hüseyin'in göbeğine bak, kendi göbeğine bak sen. Balina.
<laughs> Ay, neredesin kız anne?
Ya sen diyorsun ki yan dönmüş. Biraz da diyorsun ileri, ileri doğru.
He?
Ben ne diyeyim? Yürüyüşe çıkmış.
<laughs>
Başka ne diyeyim?
Hüseyin göbeği yürüyüşe çıkmış diye annem. Çok güldüm şimdi, biraz dişim sızladı. Sonra devam edeceğim gülmeye.
Tam çekilmiyor ki.
He? <laughs>
Seni çocuğum.
Anne bir görsen var ya Hüseyin göbeğini.
Ne?
Ama anne şimdi kaç tane tatlı yedi Hüseyin?
Bilmem.
8.
Siz anamla beraber benim yediğim için sayın ya.
Sen de benimkini sayıyorsun bazen.
8 tane.
9 kilo karpuz aldım, karpuzu yedim.
Bismillahirrahmanirrahim.
9 kilo.
Ama yediğim iki dilim üç dilim belki.
Ya ben yedim ya.
Yok dedem yedi.
2 dilim 3 dilim mi?
Ben yarısını mı yedi?
Tekerlek tekerlek kesiyorum. <laughs> Hadi iki dilim diyor ya.
Anne.
Hı.
Vermiyor mu karpuz?
Vermiyor kızım. Bitti diyor, kendine saklıyor.
Kavun var, yer misin?
Sen kendin tatlıyı yedin, niye kesmedin anneme de bir dilim? Ben hastayım.
Sen zaten hep hastasın. Seni aldığım günden beri hastasın sen.
Hadi be. Anne ne diyor?
Konuşuyor ama nece konuşuyor bilmiyorum.
Çekim yaparken bir şey yok.
Ha.
Çekimler hastayım ben.
Anne.
Anne. Benim de anne.
Aldığım günden beri hastasın diyor. Herkese öyle duyuruyor kendini.
Kendisi çok sağlıklı sanki.
<laughs> Kafadan sakat o. <laughs> Annem diyemiyor. Kafadan sakat anne. Değil mi?
Ya git Allah aşkına sen de bir hoşsun. Hüseyin'e bozdun aklını.
Ya bak seni bana kışkırtmaya çalışıyor.
Annem de söyleyemiyor.
Şeytan.
Koynumdaki yılan.
Şeytan.
Aha bak ne aldı Hüseyin.
Nereden gördün be?
Ya bak dişi ağrıyor ya.
Beyaz.
Bak.
Bu tarafımla yiyeceğim.
Çekimden sonra dişim ağrıyor.
İrem var ya, İrem kime çektiği belli.
Bu tarafla.
Belli. Ne tatlıymış.
Çocuğa bağırıyoruz bir de.
Yiyeceksiniz yiyin.
Hadi be.
Hüseyin tek tek götürdü oradan konuşurken.
Hadi be.
Ah ne demişler?
Sıradan evet.
Katrandan olurum şeker.
İndire Gandhi, İndire Gandhi elini böyle oradan bir oradan bir oradan.
Cinsine yandım cinsine çeker.
Sana dedim kaldır diye. Dur canınız istedim ne yiyeceksin?
Bak kafa diyor şimdi çikolatayı diye kafa diyor. Ay yılan.
Tam Kastamonu var ya. Tam Kastamonu. Aynı onların ağzı.
Kurban olun siz Kastamonu'ya.
Bulamadık kime kurban olayım.
Gördük Kastamonulara ne yaptığını.
He.
Değil mi anne?
Bir sizden bir bizden.
<laughs> Yaşasın Trakyalılar.
Yani?
He. O konularda benimle cebelleşme.
Hı.
Şey, başa çıkamazsın.
Kırarım kemiklerini. <laughs>
Çıkıyor. Binde bir bir tane, o da bize rastlamıyor.
İnsan değil mi?
Evet.
Hı.
İnsanoğlu piyango gibidir. Nerede çekeceğin önemli.
Neden çekeceğin önemliymiş.
Ama hiç çekmeyeyim kalsın.
<laughs> Ay hiç güleceğim yoktu.
Öyle.
Anne. Çok öldürdüm be.
He.
Çok öldürdün. Toprak at artık.
Biraz sonra Hüseyin dersin.
Diyeceğim. Sen kaç...
Dedi de ne oldu?
Yollarım mesela Trakya'ya.
Zaten Trakya sularındasın.
Allah aşkına Kastamonu'yu mu gördün sen? Orada mı büyüdün?
Ha.
İnkar eden
Hı. Gavurdu.
Bu Kastamonu diyor ki bu kendine şey yapıyor. Balıkesir yazıyor kimliğinde. Avşa yazıyor.
O da doğmuş.
Sen orada yazana bak.
Gerçi benim de Kemaliye içine döndü.
<laughs> senin nereden oldun belli değil.
Hiç bu.
Ay bu ne komik, anlattın mı acaba?
He?
Anlattın mı onu?
Neyi? Kime?
Bana <laughs>
Ya hayır. Kütüğümüz oradaydı.
Şimdi annem müşteri temsilcisiyle görüşüyor.
görüşmeye çalışıyor. Görüşmüyor.
Ben de yanındayım. İşte kızımla konuşacağız ama sizden teyit almamız lazım bazı bilgileri. Şimdi biliyorsunuz müşteri temsilcisi soruyor. Ana adı, baba adı, soy ismi. Annemi şimdi <laughs> doğum tarihi, annem diyor ki 1956. Gün ve ay <laughs> yıl biçiminde söyleyin diyor ki 1956. Ben söyleyeceğim, kabul etmiyor. O söylesin. Annem usulca söylüyor diyor ki hala 1956 işte diyor. Sanki bir de yanında da görüyormuş gibi el hareketi yapıp kızıyor. Neyse. Zor bela söylettik günün ayına. Sonra diyor ki nerelisin? Doğduğunuz diyor şey il. <laughs> Annem diyor ki <laughs> İstanbul diyor. Hayır öyle bir şey görüntüleyemiyorum, İstanbul değil diyor. <laughs> Sonra kadına diyor ki yoksa <laughs> Erzincan mı diyor.
Sütlüce mi diyor.
Hayır. Önce Erzincan mı dedi. <laughs> Ben de bir koptum orada, dedim ki kadın nereden bilecek Erzincan mı diye kadına soruyorsun. <laughs> Sonra diyor ki Sütlüce mi diyor. Ya kadına diyorum sormasana sen, Hüseyin de diyor ki sen nerede doğduğunu bilmiyor musun?
Ondan sonra hey, Erzincan diyor.
Söylüyorum İstanbul diye söylüyorum doğum.
Sanki Erzincan değildi anne dedim. Yok İstanbul'u görmedi. O zaman neresi diyor anne. <laughs> Erzincan değil diyor.
Ay
İstanbul değil diyorsun. Neresi o zaman diyor.
gülemiyorum boğazım.
Ay Allah'ım yarabbim sonra bereket <laughs> aklıma geldi dedim ki anne Kemaliye olmasın Kemaliye'yi de. Annem de dedi ki Kemaliye mi? Tamam dedi oldu şimdi. <laughs> Sakın unutma.
Hayır ama bana soruyor nerede doğumlusun diye. Ben de İstanbul'da doğdum.
E, değilmiş işte Kemaliye'miş.
Doğmamış demek ki. Kemaliye'de doğmuşsun.
Bak ne?
Hüseyin'cim, Sütlüce'de doğduk biz.
Ya küçük yalan mı söylüyor?
Annemle babam oralı doğumlu. Oraya kayıtlı, kütüğümüz orada.
Ah. Bir konuşabilsen anlatacaksın da işte beceremedin. Kadın diyor ki Kemaliye'de doğmuşsun sen diyor.
Çünkü
Gül Hanım diyor.
bak bu da anlamıyor.
Orada doğmuş orada kütük. Sen nerede doğdun?
Ekinik'te.
Ne?
Ekinik'te.
Ne Kastamonu'dan bahsediyorsun?
Dedem Kastamonlu.
Anne.
Hüseyin'cim bak, annemle babam orada doğmuş, orada büyümüş, orada evlenmişler.
Ya kaynana. Ananı sormuyor sana.
Hayır, şimdi baba kütüğümüz orada.
Seni soruyor.
Hatta kardeşim askere giderken oradan şey yaptılar, verdiler.
Tamam da doğum yerin senin Kemaliye.
Değil. Biz İstanbul Sütlüce'de doğduk. Elif, babası mesela Elif'in bu tarafta,
Sütlüce'de hastane yokmuş o zamanlar. Kemaliye yazmışlar.
E niye yazmış o zaman Kemaliye?
baba kütüğü orada.
Ne alaka?
Senin de öyle şimdi.
E ben İstanbul'da doğmuşum.
Sen şimdi Hüseyin'in kütüğüne geçtin.
Benimkisi İstanbul.
Yani.
Hayır ben de İstanbul yazıyor.
Benim orada doğdun sen. <laughs>
Ya kız hanım.
Ya kütük yazabilir. Doğduğun yerde ayrı yazıyor. Doğduğun yer İstanbul yazıyor. Arkasında Hüseyin'in kütüğü.
Tamam.
E senin de doğduğun yer Kemaliye. Arkasında gene baba kütüğü var. Ama doğduğun yerinde yazıyor, baba kütüğü de yazıyor.
Ya
Şey ya da evliysen kocanın kütüğüne
yanlış olmuş o.
Bak E-Devlet'ten bakarım şimdi nerede doğduğuna.
geçiyorsun, o yazıyor.
Yanlış.
Kadın yanlış mı görüntüleyecek?
Ebenin adına kadar yazıyor orada.
Yanlış Hüseyin. Ben adım gibi biliyorum. O kadar da kafayı yemedim yani.
E annen neresi? Annen de yok, Allah rahmet eylesin.
Tamam bakacağım biraz sonra bak şimdi.
Bak kardeşim de oralı.
E-Devlet'ten gireceğim bakacağım eben kimmiş.
Kütüğü.
Hangi evde doğmuşsun.
Dayıma sorayım ben.
Dayın nereden bilecek kız?
Askere giderken o sonra Kamil oraya gidince kütüğümüzü buraya getirdi. İstanbul'a getirdi.
Kendi kendine değişecek hali yok ya.
Dayın bundan
Herkesin doğru bir senin mi yanlış?
Kız ben ismimi bildiğim kadar orayı da biliyorum ya.
<laughs> Ya ben biliyorum Kemaliye olduğunu.
Ay tamam iddia. Ay tamam iddialaşmayın beni. Ay sinir basıyor.
Aa, kadına soruyor bir de.
Sen mesela Şeyde doğdun. Tepe üstünde miydi? Çekmece'de mi?
Onda belli değil nerede doğdu.
Benim yazıyor.
Süleymaniye Hastanesi'nde doğdun. Ne yazdık? Bakırköy doğumlu. Ablam da evet.
Bak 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 bak. Daha beni bile ay annem iyi değil.
Bakırköy'den aldık nüfus kağıdınızı ikinizin de ablanla.
Ne yazıyor benimkinde?
İstanbul. İstanbul doğumlu diye yazıyor ama babanın küçüğüyüz. Baba eski Katranca Köyü diye yazar.
Tamam, bende doğum yeri İstanbul yazıyor. Arkasını çevir Katranca Köyü yazıyor. Baba bilgileri.
Tamam.
Ama doğduğum yer İstanbul'da yazıyor.
Gördün mü? Tamam.
Senin de doğduğun yer Kemaliye, arkasında babanın kütüğü gene.
Onda bir yanlışlık var. Vallahi billahi ya. Bunca senedir. Demek ki yarın gün resmi bir işlem olsa terörlere gidecek.
Neyse. Resmi işlem zaten.
Evrak için terörlere gidecek. Yok annesi yok.
Annemi anlat. Kahve içer mi?
Yok.
İkisi verirdi. Türk kahvesi.
Dayına sor bakalım ne diyecek. O gece
Dayım şimdi müsait midir? <laughs> Son müziği. Müsait midir dayım?
kabristanlığa gittilerse içmeyeceğim.
Sonra yazarız WhatsApp'tan. İçmeyeceğim mi? Hüsnü sen? Asıl benim uyumam lazım. Ben arkadaşlar virane bakın. Bir bayramda ilk defa. Ey Allah'ım. <laughs> Ne makyaj ne bir şey. Gözüm yatağa bakıyor. Yani neredeyse herkesle bayramlaştık artık. Şimdi 2 saat kestirebilirim orada. Bu sabah yattım saat 6.30'da.
Kimse kalmadı.
Gece yarısı. Tam kafamı koyuyorum, hop ağrı zonkluyor. Bu tarafa koyuyorum, kalkıyorum, yok olmayacak. Geldim şu köşeye battaniyemi aldım. Yok. Yani dedim yatmayacağım. Oturunca fazla bir şey yok. Geçene kadar tekrar ilaç al. Anlayacağınız bayramdan sonra yol gözüktü, istediğin kadar diren. Bu geceyi yani zor sabah ettim. Evet arkadaşlar, veda ediyorum ben size.
Bir de güle.
Tekrar tekrar bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum.
Gözünü aç. Kız gözlerini aç. Gözlerini aç. Gözlerini niye kapatıyorsun?
Nasıl konuşurken biliyor beni anne.
Görüyor sen şey oldu. Ne konuşuyor ki?
Anca bu kadar çekebildim size. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.